Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Lohmanlar arkadaşlar, Hintleri artık ayırdım. Hintleri bu alana koydum. Lohmanları yerine diğer arkadaşlar lohmanlarımızı da bu alana koydum. Şimdi hayvanları ilk günü bakalım nasıl geçmiş görelim. Alıştı bak, kapıdan nasıl çıkacağım bilmiyorlar. Köy tavukları arkadaşlar 5'ini de sattım bu arada. Onu da niye sattığımı videoda söylerim. GSG dün bunun içine koydum. Seksimiz. Yavaş yavaş çıkıyor, alışıyorlar. Bakalım yumurta var mı? Büyük ihtimalle yumurta yoktur. Yine bir bakalım yani. Şimdi yok, yumurta yok. Şu yemi dağıtayım ben. Gel. Şimdi bunları da dövecek hayvan da olmadığı için rahat hayvanlar artık gezerler. Yemini suyunu içerler. Değil mi kızlarım? Orası su mu çıkardı o? Ya İsveç be. Hayvan tam böyle kendini kasıyordu. Sahiplenmişti. İsveç onu korkuttu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11. Sahiplanacaktım da hepsi kaçtı. Lan nereye gidiyorsunuz? İspençe bak aldı 2-3 tane manita gidiyor. Tamam, onlar öyle gezsinler. Yiğitlere bakalım. Buraya kapıya ne oldu böyle ya? Şu kapıyı artık yapma, ayarlamam lazım. Şuraya bak. Şşt. Çıkmak yok. Ne yapıyorsunuz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 4+2 şeklinde kapattım. O siyahı da bunların içine koydum. Annesinin yanından ayrılmak istemedim. Çünkü diğerleri çok vuruyordu buna. O yüzden arkadaşlar onu da buraya attım. İyi, Hintler kavga etmiyorlar ya. Alışmışlar birbirine. Şu var ya arkadaşlar bayağı ağır ha. Elime aldım yani hayvan bayağı maşallah kilolu. O da bu sene yetiştirmiş. Ortaki Hint'te bu sene yetiştirmiş tavuklardan biri. Şu Hintlerden arkadaşlar birini sahiplendirebilirim. İki tane Hint fazla ya. Böyle yani. Şimdi birazdan bunların yemini de vereceğiz. Kapıyı kapatalım. Lan kapat.
Çok geziyor ya. Bu hindi var ya. Hayvan durmuyor yerinde. T aşağılara gidiyor. Ahmet'in oraya gidiyor. Tuhaf bir ya. Geçe gel, gelin bakayım. Sizde ne var ne yok? Şunlara bakalım. Ya kümeste artık yumurta göreyim be ya. Yemleriniz var, tamam, suyunuz var. Yumurtanız da var mı? Yumurtanız yok. Yam yamlar. Siz gidin yam yamlar. Gel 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 gel. Gelin. Gelmiyor musunuz? Tamam gelmeyin. Bunları salmayacağız. Ulan yem buradan, siz nereye gittiniz öyle? TGS'lerin keyfi yerinde kaç tane var? 3 5 artı 2. Şeylere bakalım. Güvercin bir tane dışarıda kalmış. Onu içeri alalım. Nerede o? Şş, güvercinler. Sizin bir tanesi dışarıda kaldı. Bir yem verelim şunlara biraz. Hazır gelmişken. Gel. Belli acaba bunu yem vermiş bunlara. Gelmediğine göre. Yo, kim vermemiş. Verse diğer kaçak güvercin de koymuştu buraya. Kırmızı olanı. Çıkmayın. Ne çok kırmızı güvercin be. Göremedim. Şu anlık bu şöyle kalsın. Tam kapatmayın. Geldiği direkt açayım kapıyı. Çocuklar nereye gittiniz? Maşallah benim kızlarıma. Çok güzel oldular. Bak hayvanların keyfi yerinde. Böyle yapınca hayvanları anlarsınız. İyi mi kötü mü durumları. Gel. Horozu merak ediyorum. Acaba gezdiriyor mu? Ne yaptırıyor? Diğer tarafına da gitti. Şşt! Avlama. Şuraya bak, yeşillik oldu. Şşt! Kızım sus. Ne gördün gene? Yiğit ağacımız da maşallah. Şöyle boydan alayım diyeceğim. Nasıl alayım? Kocaman olmuş. Bayağı yani gölgelik yapıyor. Kızlar. Ulan küçük işte ha bak. Lombanın bir tanesi hep arkadaşlar aşağı gidiyor. Acaba orada yumurta yapıyor mu ya? Ha gene gidiyor. Görüyor musunuz? Gene girdi. Oraya şimdi girecek.
Bak yine oraya girdi, gördünüz mü? Gelin gidelim ona bakalım bir. O hayvan orada ne yapıyor? Evet bakalım. He, buraya gelmiş. Şşt, yumurtluyorum sen burada ne yapıyorsun lan? Ha, buradaki yemi yiyormuş. Bakın. Ulan ne şeytansın lan. Şşt, şşt, şşt. İşini biliyor hayvan. Halbuki kapının önünde yemin suyunu verdik. Psst, kedi kaç oradan. Şu işte bak. Eyvallah. Yüksek sorusu orada, onu inceleyeceğiz. Yüksek sorusu. Hayır gidi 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 gidi. Şşt. Şşt. Yeşilliğe bak. Aslında şunu kaldırmak lazım. Şunu kaldırayım da alttaki yeşili yesinler. Arkadaşlar o 5 tane niye verdim? Acayip şekilde hayvanları vuruyorlardı. Yumurta çok nadir yapıyorlardı. O yüzden bir şey yapmak istemedim. Boşuna hayvanları beslemek istemedim burada. Bir de şimdi o hayvanların aldığım kişi geçen senenin hayvanları dedi. Şimdi bu devirde artık ne yalan söyleyeyim, kimseye güven olmuyor. Belki de hayvanlar 2-3 yaşında, hiç belli olmaz. Ben şimdi kendi hayvanımı mesela biliyorum. Bunlar mesela kaç daha yeni bak. Hatta hayvanlar yumurtaya yeni başlayacaklar. Biliyorum hayvanlar şimdi ne zaman başlayacak falan. Az çok tahmin edebiliyoruz. Ondan sonra Hintleri biliyoruz. Horozumuz genç. Şu anki hayvanda mesela hayvanların yaşlılığı, gençliğini bildiğim için sıkıntı yok. Dün de burayı süpürdüm bak gene batmış, görüyor musunuz? Bak bu kısım mesela yumurta yapması, yani başlaması lazım. Her an başlayabilir. İbi kıpkırmızı olmuş. GSG'ler 7 aylık oldu ama hiç daha bir tık yok. O iki tane köy tavuğumuz da daha başlamadı. Ne bileyim hayvanlar niye başlamadılar. Hay senin arabana ya. Bak çoğu gibi artık yavaştan kızarmaya başlamış.
Dur şimdi Hintlere de bir yem verelim. GSG'lere de. GSG'de yem vardı ya. Sadece Hintler. Aman aman şunlara bak şunlara. Tamam değil mi kızlar, keyfiniz yerinde. Siz bu yemi niye yemediniz? Şu Hintlerimizin bir yemini vererek. Kapı ne olmuş böyle ya of. Baksana şuna ya. Şşt, hayır. Şşt. Şşt. Ne yaptınız? Hiç fazla oturmamışlar bile. Hayır hadi. Bir yumurtayı kendim koymuştum. Lan yemeyin lan, yem verdim size. Niye yemiyorsunuz? Ha ye. Şunlara bak ya. Ya yiyin şu yemi. Hangi Hint daha iyi ya? İkisi bir, sanki dersin kardeşler. Fotokopi halbuki farklı farklılar. Siyah mavi filik civcivimiz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.